Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir vlog başlatıyorum. Bugün 2 Şubat bizim evlilik yıldönümümüz. Şu an saatimiz 11. Ofise anca geçiyoruz. Beraber çalıştığımız Aydın arkadaşımız vardı. Şimdi artık kendi ofisine geçti gerçi ama onun dün doğum günüydü. Dün de burada yoktu. Burak'la şimdi sabah buluştuk. AVM'ye geçtik. Ona hediye aldık. Öğleden sonra da onun yanına gidip sürpriz yapacağız. Babam falan hep beraber gideceğiz pasta alıp. Şimdi ofise geçiyorum. O kadar uykusuz ve yorgunum ki yani başım çatlıyor ağrıdan. Sabah 6'yı çeyrek geçe İnci ağlama kriziyle uyandı. Yanına geleceğim anne dedi. Neyse yanıma geldi, yattı aramıza. Sonra bizim odada penguen var. Belki fark etmişsinizdir videolardan da. Penguenime oturacağım dedim. Sabahın saat 6:20, 6:30 falandı yani bunu söylediğinde. İnci bak dedim daha gece, sabah olmadı. Penguenimde oturacağım diye bir kriz yaşadık sabah. Neyse oturdum. 10 dakika boyunca öyle kendi kendine oturdu pengueninde. Sonra televizyon istiyorum dedi. Çizgi film izleyeceğim dedi. Vermek istemedim. Sabahın 6:30'u 3 saat yakın takılacak yani 2 saat yakın orada duracak çünkü. Vermedim. Tabii. Şuraya gireyim. Bakın arkadaşlar. Vermedim izin. Tekrar bir ağlama krizi yaşadık sonrasında. Hiç susmadı. Sonra baktım eşim aşağıya indi uyumak için. Sinirlendik yani. İkimiz de gerildik. O aşağı indi yattı. Sonra baktım saat 7'ye doğruydu. Anne yanına yatacağım dedi. Öylece birazcık daha uyumuşuz. Öyle kafam semelek anlayacağınız şu anda. Ya merhaba arkadaşlar. Şimdi birazcık plan değişikliğimiz oldu. Saatimiz şu anda aslında 3.30'da. İnci'nin okulundan arkadaşım aradı. Arkadaşım zaten okulun sahibinin kızı.
O benim arkadaşım mı?
Evet anneciğim, Gülce benim arkadaşım, biliyor musun?
O da benim öğretmenim.
İlkokulda. Evet, Gülce senin öğretmenin, benim de arkadaşım. Tam öğle uykusundan uyanmış işler.
Arkadaşım
İnci yemek yedin mi?
Yedim.
Tam öğle uykusundan uyanmışlar.
Bana kurabiye yedim.
Bir de meyve suyu mu içtin?
Evet.
Aa, o çok iyi.
Anne bizim meyvesi önüme döküldü.
Ay Allah ya.
Bir de bana zızamlar derdi.
Ne oldu?
Zızam derdi bana.
Kim geldi?
Zızam.
Deden mi?
Hayır, zızam.
Abi mı? <laughs>
Hayır.
O ne? <laughs> Emziği çıkar seni, anlamıyorum.
Zızam. Anne yılan. Yılan.
Yılan, yılan. <laughs>
Bana yılanlar derdi.
Oo.
Çünkü neden? Bana iğne yapmak için.
Aa, nerede?
Benden.
Aa.
Evet.
Neyse Gülce aradı. Saat tam işte 3 çeyrek geçiyor falan da hatta aradığımda.
Böyle burada ne oynuyorlar?
Okula bahçeye çıkmışlar, oyun oynuyorlar. Ateşinin olduğunu söyledi.
Basketbol. Anne, basketbol oynuyorlar.
Ha, annem. Evet, evet gördüm.
Anne ben de oynamış.
Tamam, hava güzel olunca biz de oynayalım basketbol, olur mu?
Bak, nerede?
Ben seni bir tane parka götüreyim.
Bakalım.
İster misin?
Evet, bu da ben kolyem. Bu da basketbolda da var.
Oo tamam. Evet tamam.
Burada basketbolda da var. Anne ben buraya düşmeyi istiyorum fazla.
Tamam. Biraz hava güzel olsun gidelim anneciğim, tamam mı?
Ama saçım bir tane dermiş. Anne Ege'de bizim odaydı. Saçak yanmamı
<laughs> Evet. Ah Ege. Şimdi dur İnci, seni anlatıyorum, tamam mı kamerada? Aradı, 36,7 çıktığını kafasından ölçtüğünde ama vücudunun 37,8 olduğunu söyledi.
Anne önümüzde bir traktör var.
O evet gördüm.
Ne dedi diyor?
Bir şeyler taşıyor galiba.
Ne satıyor?
Yandık İnci, arkasına takıldık traktörün.
Evet.
Şöyle sollayalım.
Şimdi yakaladık.
Evet.
Anne özür dilerim.
Tamam gidelim.
Dedem bizi bekliyor.
Aa deden.
Anneannem bizi bekliyor.
Deden yok şimdi daha. Akşama doğru gelecek deden.
Anneannem bizi bekliyor.
Evet.
Nereden gidiyorsun anneanneme?
Şimdi buradan sağdan gidiyoruz anneannene.
Ben montuma yapıştıracağım.
Tamam, yapıştır anneciğim. İşte 37,9 çıktı, 8 çıktığını söyledi. Tabii ben hemen geldim.
Arabamız bizim arabamıza benziyor.
Muhtemelen sabahki huysuzluğu da belki bu yüzden de.
Anne bizim arabamıza benziyor.
Evet benziyor. Muhtemelen sabah anlattığım durumda ateş kaynaklıdır belki. Ama hiçbir şey yoktu yani, uyandığımızda keyfi yerindeydi. Dün de sınıfından iki tane de arkadaşı ateşi çıktığı için aileleri gelip almış.
Anne kim arkadaşım?
Bilmiyorum, dün iyice kimler hasta oldu okuldan anneleri gelip aldı?
Ege. Ege. Anne burada Aras Ege yok.
Ha. Aras Ege yok muydu?
Evet.
Tamam.
Bu İstanbul'da.
İstanbul'a mı gitmiş Aras Ege?
Evet.
<laughs> Çocuktan alavere.
Ben bunu çok özledim Aras Ege'yi.
Aa, Aras Ege.
Yine gelsin Aras Ege.
Gelsin söyleyelim.
Anne Aras Ege konuşamıyor Aras Ege.
İnci bir şey diyeceğim sana. Emzikle konuştuğun için seni hep çok zor anlıyor. Ha.
Aras Ege konuşmuyor.
Konuşmuyor mu? <laughs> Neden?
Evet. Çünkü bunun elleri var. Dudakları var. Elleri var.
Ama konuşmuyor.
Evet.
Neden acaba?
Sadece bu ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Benim de oyun oynuyor Aras Ege. Anne su var.
Ay kedicik, ah kedicik, ah kedicik.
Nerede kedisi? Anne nerede kedisi?
Ta önümde. Hadi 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 geç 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 geç.
Değil mi?
Geçti anneciğim.
Şimdi araba Ayazan azar.
O evet.
Ya merhaba.
Neye bak? Kedi de yani o kadar <laughs> dünyadan bir haber yürüyor ki yılmış gibi hayattan.
Anne su.
Neyse tamam. Şimdi veremem suyumuzu.
Neden?
Birazdan ineceğiz çünkü araba kullanıyorum. Şimdi İnci'yi anneme götürüyorum. Yani şu anlık iyi gibi. Öyle çok da aman aman da bir ateşi yok gibi duruyor.
Anne sen de zararlı.
Anne dudağıyla ölçtüm. Tamam ben de geliyorum. Duruma göre ateşi ölçer alırım. Annemlere götürürüm. Annemde kalpolümüz olması lazım zaten. Ya da şuradan eczaneden alırım duruma göre. Hatta bir tane alsam bile olur. Bakacağım bakalım şu anlık ya. Takibini yapacağız. İnci ile araba sohbetleri. <laughs> Görüşürüz sonra.
Elleme uyuyor, uyuyor. Elleme tatlım.
Dur dur dur.
Seviyor musun jeton sen?
Şeyi düşürdü, üzümü.
Dur, dur bir jeton dur.
Şey
Bak nereye girmiş Maya. Sandalyenin altına girmiş İnci.
Bunu. Ben bunun içine koyacağım. Bunları. Anne koyayım mı içine?
koy anneciğim.
Koydum.
Hani içine koy. Aa, onun içine konmaz. Ben görmedim. Hayır düşer anneciğim.
Anne koyacağım bunu.
Bir de kirlenirse yiyemezsin bir daha üzümleri. O yüzden bence içine koymayalım. Onun içine oyuncaklarını koyabilirsin, tamam mı sonra?
Burada da dikkat.
Oy. İnci, ne soracağım? Kendini iyi hissediyor musun?
Ben seviyorum.
Bir yerin acıyor mu?
Seviyorum.
Neren acıyor? Şimdi eve geldim arkadaşlar. Dur şu ışığı, ay, şu ışığı değiştireyim. Hah, bu daha iyi. Şimdi eve geldim. İnci anneannesinde. Ateşi yani ateş ölçer yoktu tabii ki de annemler için. Hatta götüreceğim giderken. 37 falan yok yani şu anda, en azından düşük. Evet böyle bir tık halsizliği var ama keyfi yerinde en azından. Yani oyun falan oynuyor böyle. İşte arada yatıyor. Üşüdüm falan diyor çünkü. Ateş de çıkacak, çıkabilir bilmiyorum. Hemen doktorumuzla konuştum. Tabii ki de şu an antibiyotik tekrar yani önce denemiyoruz. Çünkü zaten daha çok yeni bitti antibiyotiğimiz. Vitaminlerle şu an takviye yapacağız. Şimdi anneme giderken bırakacağım vitaminlerini. Ekstradan da probiyotik aldım. Ve bir de balık yağına başlayacağım. Onun da siparişini verdi eczacımız. Yarın sabah getirecek onu da. Siparişle alıyormuş, fiyat yüksek olduğu için çünkü.
Yani şu anlık ek böyle takviyelerle gideceğiz. Doktorumuz çok sık hasta olduğu için de şimdi kullanacağımız bir vitamin içerikli bir ürün var. Onu kullandıktan sonra da başka bir şeye devam edeceğiz. Çünkü gerçekten çok sık hastalanmaya başladı bu aralar. Öyle yani şu anlık annem de keyfi de yerindeydi. Anne görüşürüz falan dedi böyle giderken. Zaten ya benim işte bırakmama çok alışık İnci. O yüzden hiçbir zaman huysuzluk yapmıyorum maşallah diyeyim. Böyle ben bir yere falan çıkarken. Mesela 2 gün önce işte kızlarla da dışarı çıktığımda anne görüşürüz ben babamla uyuyacağım falan dedi mesela. Yani aslında böyle biraz alışması benim de işime geliyor, rahat oluyor. Gideceğimiz mekan annemlere çok yakın. Bir otel var annemlere yakın, oraya gideceğiz kutlamaya. Yani en azından acil bir durumda yürüyerek bile 5 dakikada varabileceğimiz bir mesafedeyiz. O kadar yakın yani, öyle söyleyeyim size. Aynı mahallede olacağız. Zaten dedesi de gelince de daha keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ben evdeyken kargolarım gelmiş. Şu bluzumu hatırlayacaksın muhtemelen. Onun siyah renginde aldım. Çünkü gerçekten de kurtarıcı bir parça. Şimdi önümüzde de hem doğum günüm var. Sonrasında öncesinde sevgililer günü, sonra da doğum günüm var bu ay içerisinde. Belki dedim doğum günümde falan giyerim. En azından böyle olsun. İnanılmaz beğendiğim bir bluz. Çok seviyorum. Ben de bunun krem bej gibi olan rengi var. Şimdi bir de siyahını aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Uy, şöyle çıktı. Şu bluzu. Şunu alttan çıt çıtlı gidiyor. Ben de hatta keşke medium alsaydım ya. Diğeri de large'ı çünkü. Hatta bu ne kadar uzunmuş. Gerçekten ekstra bir uzun geldi bana. Niyeyse bu ne kız? Bu ne kız? İnşallah sanki diğeri gibi değil. Neyse diğerine bakayım, karşılaştırayım şimdi yukarı çıkınca. Ha, bir de bir şeyim daha gelmiş. Bu ne acaba? Bakıyoruz hemen. Niye? Sakın kameraya dokunma. Elimde pırıl pırıl olmuş. Orada Sevinç abla vardı bugün. Hatta gittik annemdeydi bugün de zaten. Bakayım bu neymiş? Allah Allah. Ha şey ya. Kaşlarıma geçen gün sinir oldum arkadaşlar. Öyle aldım yani bunda zaten sinirlendim. İnanılmaz az. Çok fazla seyrek. Ben kaşlarımı bile aldırmıyorum. Şöyle göstereyim. Şuralarım hiçbir türlü çıkmıyor zaten. Kaş ve kirpik serumu aldım. Bakım serumu. Bu en çok satanlardaydı ve flash indirimdeydi ben alırken. Memnun kalırsam zaten ay ekstra gene paylaştırmanızda açıklama kısmına da koyacağım bu ürünü. Ve bir de kargo da bedava olsun diye aslında. Çünkü kargo zaten 30 lira mı neydi? Sabun aldım onun yerine de. Yüzümü yıkamak için şu şekilde aktif karbon sabunu aldım. Bunu da çok fazla yorum vardı bu arada. Şöyle iki tane de ürünüm gelmiş. Bu da muhtemelen İnci aldım bir aktivite. Bunu sonra açayım. Şimdi açmakla uğraşamayacağım. Şimdi telefonumu şarja taktım. Sevinç ablanın kullandığı bezleri makineye attım. Saatimiz 6. Muhtemelen eşim çıkmak üzeredir. Servisle gelecek. O arada şimdi hemen hazırlanayım. Hazırlandıktan sonra görüşürüz zaten. Bakın üşenmedim. Bluzu göstermek için aşağı indim. Bluz bu arkadaşlar. Şuraları vatkalı bu şekilde. Şu kalp yaka detayını inanılmaz seviyorum. Bendeki diğer rengi de işte buydu bunun. Çok severek giymiştim. Uzun değilmiş bu arada. Tam oldu. Ben şöyle direkt üstüme geçiriverdim size sırf göstermek için. İnanılmaz zayıf gösteriyor. Şu bel örgüsünü falan çok güzel çıkarıyor. Ama evet bir beden daha küçük alsam yani olur, o da kurtarırım şöyle söyleyeyim. Çünkü bayağı streçli bir yapısı var böyle. Açıklama kısmında bu bluzların linkini bırakacağım şimdi sizlere. Ve şimdi artık hazırlandım. Eşim de geldi tam. Almış olduğum elbise bu şekilde. Gerçekten de çok güzel bir parça. Yani derisi falan bozulmazsa uzun süre giyerim diye düşünüyorum. Şu kol detayını da ekstra çok beğendim bu elbisenin. Öyle şimdi eşimle hazırlandıktan sonra artık çıkacağız. Ben de şöyle bir saçlarımı bir tarayayım. Daha tarayamadım henüz. Şöyle hafif bir göz makyajı yaptım. Göstereyim. Şimdi artık çıkacağız.
Şimdi çıkış yapılıyor.
Çıkış yapıyoruz evden. Allah. Göstereyim. Vallahi arkadaşlar hava soğuk. En kalın kabanımı giydim <laughs> üstüme. Şöyle de çizmelerim vardı uzun. Onları giydim. Ne?
Göbüşüne çok için oldu.
<laughs> Şimdi geldik, siparişlerimizi vereceğiz. Fajita yiyeceğim ben. Eşim de köfte yiyecek. Köfte miydi?
Evet, Nordic köfte.
Nordic köfte yiyecek. Güzel mekan, sakin, öyle çok da büyük bir yer değil zaten. Şimdi bakalım siparişini verdikten sonra tekrardan yorumlarımı yapacağım. Yemeklerimiz geldi. Şöyle önden de ikramlık peynir, soğan ve zeytin olarak eşim de burada yemeği yiyor. İçeceklerimizi bekliyoruz. Ne yapıyorum şimdi yaprakları? <laughs> Nasıl koymam lazım? Şöyle mi? Of. Herkese günaydın arkadaşlar. Dün artık çekmedim hiçbir şey. Dün ona doğru İnci'yi aldık zaten. Ona çeyrek falan vardı aldığımızda İnci'yi de uyumamış. Keyfi de çok yerindeydi maşallah diyeyim. Dün çok da güzel yemek falan da yemiş. Yani vücut ateşi şöyle, başında ateş yok ama vücudunda ateş vardı İnci'nin. Aldığımızda ama şurup falan vermedim aslında. Eve geldik direkt uyuduk. Ben de uyumuşum zaten. Baş ağrım, inanılmaz bir baş ağrım oldu dün gece benim de.
Orası biraz soğuktu, serin. Sonradan şal almak aklıma geldi. Keşke isteseydim şal hatta. Biraz orada üşümüşüm. Ondan böyle çok şiddetli bir baş ağrısı yaşadım ben de dün akşam. Ay, hala çatlıyor hatta kafam, yani öyle diyeyim. Gece bir ara 38'e çıktı İnci'nin ateşi. Zaten İnci'yle beraber yattık biz, kontrol ettik. Ama öyle mızlanma, ağlama çok şükür hiç olmadık. İşte atletiyle uyudu falan. Uyku tulumunu giydirmedim. Sonrasında düşmüş, bir de şurup verdim ben. Ne olur olmaz dedim, rahat uyusun hem birazcık da. Öyle uyumuşuz. Yani güzel de uyumuşuz. Hiçbir problem yok. Şu an ateş de yok zaten. Ama gene de tedbir amaçlı tabii ki de bugün okula göndermiyoruz. Zaten bugün cuma artık. En az böyle 3 gün daha evde olmuş olsun. Pazartesi gene gider okuluna. Öyle yani bugün şu anlık evdeyiz. Ben de evdeyim yani şu an. Belki annem gelecek gibi, bilmiyorum. Annem mesaj atmış gelebilirim diye. <coughs> Onları bekliyorum. Ona göre belki bir ara işe geçerim. Şu baş ağrım geçerse şimdi ilaç içeceğim bir şeyler yedikten sonra. Hafta içi evde de olmadığımız için evde hiçbir şey yok. Yumurta, peynir hiçbir şey almıyoruz. Biz sadece cumadan cumaya alıyorum bir şeyler. Onu da böyle işte 2 günlük hemen alıyorum azar azar. Şimdi onların siparişini verdim. Getirden onlar geldi. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım yani biraz. Ay vallahi böyle var ya, dayak yemiş gibiyim ya. Yani of, çok ağrılarım var. Dünkü yemek çok lezzetliydi arkadaşlar. Gerçekten eşiminki de benimki de çok başarılı bir yemekti. Fiyatlar ya tabii ki de normale göre bir tık pahalı. Ama güzeldi yani. Sakin bir mekandı. Öyle yani mahallede en azından böyle bir gitmemiz iyi oldu. Uzak bir yere gitmemiş olduk. Şimdi sırada Sevgililer Günü ve doğum günü var. Ay. Ay. 26 Şubat'ta doğum günüm arkadaşlar bu ay. Yani eşimin <laughs> en masraflı olduğu ay Şubat ayı bu arada. İşte düğünümüz bu ay oldu. Sevgililer Günü. Sevgililer Günü artık önemli değil. Gerçi kutlamıyoruz zaten. O gün dedim evde belki yemek falan hazırlarız. İnci de olur en azından. Öyle güzel bir sofra hazırlarım o güne. Ama sonrasında da doğum günüm var. Bakalım nasıl olacak doğum günüm bilmiyorum. Öyle şimdilik evdeyiz. Kendime gelmeye çalışıyorum. Sonrasında da kahvaltı hazırlayacağım. Görüşürüz. Selamlar arkadaşlar. Şimdi son bilgilendirme yapmak istiyorum. Eve geçiyorum. Saatimiz 3. İnci'yi 12'ye 10 geçe doktora götürdük bugün. Hiç aslında ateşi yok bugün. Yani dünden hiç eser yok, öyle söyleyeyim. Gayet iyi durumda. Ama tabii de ben içime sindiremedim. Çünkü dediğim gibi kafasında ateş yok. Elleri buz gibi ama vücudunda sıcaklık var İnci'nin.
Doktora götürdük. İdrar testine bakıldı. Çünkü biliyorsun yani eski takipçilerim bilirler. İnci'de idrar yolu enfeksiyon biraz kronikti. İlk 12-15 ay içerisinde daha doğrusu. Bayağı problem yaşamıştık zamanında. O yüzden doktorumuz da bu geçmişini bildiği için bu şekilde ara ara ateş olayı için idrar testine bakmak istedi. Kültür ve idrar bakılacak yani öyle söyleyeyim. Onları verdik testini. İdrar testi bugün çıkarmış ama kültür testi 2 gün sonra çıkacakmış. O da muhtemelen pazartesiye kaldı. Şimdi hazır hastaneye gidiyorum ben. Anneannemin de sonuçları vardı. Onları alacağım doktordan bilgi. Orada da idrar testinin bir genel durumunu öğrenirim en azından. Belki idrar şeyi varsa ona göre bir ilaç verir. Valla burası çok tehlikeli ya. Bir saniye şöyle geçeyim. Ona göre verir sonuç. Annemler evdeler. İnci ile beraber zaten. Ben de şimdi yanlarına geçeceğim. Başım çok ağrıyor çünkü. Böyle biraz da vücudum kırgın gibi de hissediyorum açıkçası. Dün üşüdük ya mekanda. Çok soğuktu yani. Çok soğuk değildi ama oturdukça üşüdük yani mekanda. Şimdi bakalım eve geçsem bugün biraz dinleneceğim. Az bir işim vardı zaten. Onları hallettim ben de ofiste. Öyle. Şimdi bakalım doktorun yanına geldim. Görüşürüz. Hadi iyi geceler. Kendinize iyi bakın.
Çok.
Videonun sonuna geldik. Şimdi kapanışı yapıyoruz. Ne diyorduk videoyu kapatırken?
Videoyu unutmayın.
Evet, anlamadılar.
Videoyu unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Şu kıza abone olmayı unutmayın kanalımızı izlemek için. Başka videolarda görüşmek üzere.
Ne? Ne?
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Şiki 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 şiki. İncem annesinin yatağında yatıyor. Ama bu akşam son değil mi? Yarın herkes kendi yatağında, anlaştık mı? Hadi bakalım. Kapanışımızı yapıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz izlemiş olduğunuz için. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Alışın kızım.
Çobanla kuzu dağa kaçmış.
Ve yavaş anlat.
Bir çoban. Tamam ben vereceğim ha. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Yarın zaten video başlatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>